Merhaba değerli arkadaşım, ben İMT Hoca. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test 123'ü birlikte çözüyoruz. Aşağıda birbirine eş dikdörtgen biçimindeki 4 parçadan oluşan bir broşürün açık ve kapalı halleri verilmiştir. Broşürün açık ve kapalı hali birbirine benzerdir. Buna göre broşürün açık halinin ön yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burası 10 santimetre. Bak burada bu kısa kenar. Burası burada kısa kenar. Bak şimdi şöyle yazayım mı onu o zaman? Şöyle yazayım. Burası kısa kenar. Burası 10. Burası kısa kenar 10. Uzun kenarda 1, 2, 3, 4 tane K. O zaman şöyle bir şey var bak. Kısa kenarın kısa kenara oranı, yani 10'un K'ye oranı. Uzun kenarın uzun kenara oranı 4K'nin 10'a oranına eşit. Peki buradan 10 kere 10 100. Şöyle ok yapalım. 4K ile K'yi çarparsam 4K'nin karesi. Her iki tarafı 4'e böl, 25 eşittir K'nin karesine. K buradan ne çıkar? 5. Şimdi K 5 ise açık halinin ön yüzünün alanı sorulduğu için 5, 10, 15, 20. Yani burası 20. O zaman 10 ile 20'yi çarparsan ne oldu? 200 oldu. Doğru cevap Bursa'dır. Aşağıda Mehmet amcanın üçgen şeklindeki tarlası verilmiş. Mehmet amca tarlasına birbirine ve tarlanın bir kenarına paralel olacak biçimde 3 damla sulama sistemi hattı kurmuş. Görüyoruz. Mehmet amcanın kurduğu hatlar birbirine ve tarlanın bir kenarına eşit uzunlukta, uzaklıkta olup 3 hattaki damla sulama sistemi borularının toplam uzunluğu 84 metredir. Buna göre ikinci hatta bulunan damla sulama borusunun uzunluğu kaçtır? Şimdi bunlar paralel şekilde kuruluyor. Bunlar paralel şekilde ve kurduğu hatlara birbirine eşit uzaklıkta olduğu söyleniliyor. O zaman şöyle bir şey var bakın. Şöyle, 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 şöyle. He. Hocam o zaman şöyle bir şey yazabilir miyiz? Yani 1'e 2 oranı mesela, tamam mı? Yani şöyle diyebilirsin. 1'e 2 oranı. Şu, şu, şu. Paralellikten dolayı zaten şunu yapmama gerek var mı? Yapayım ya. Buraya nokta dersem burası çizgi, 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 alayı bura çizgi. Burası çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi. Yani 1'e 2 oranı varsa burada şuna K dersem buna 2K diyeceksin. Aa, o zaman bak burada da 1'e 3 oranı var. Bu K ise bu da 3K olacak. Burada da 1'e 4 oranı var. O zaman burası da 4K olacak. Şimdi bunların toplamı 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 6K uzunluğu 84 ise bir tane K nedir? 84'ü 6'ya böldüğünde ne çıkıyor burada? 8'de 6 1 kere, 24'te 6 4 kere. K 14 çıkıyor. Bize ikinci hattın uzunluğu soruluyor. 2K soruluyor. O zaman 2K 2 çarpı 14'ten 28 olmalıdır. Doğru cevap Denizli'dir. Dikdörtgen biçimindeki bir panonun ön yüzüne eşkenar üçgen şeklindeki 4 karton panodan taşmayacak şekilde yerleştirilmiş. Bu kartondan aynı renkli olanlar özdeştir. Yani mesela mavi ile mavi özdeş. Kartonlardan üçünün birer kenarının bir kısmı çakıştırılmış. Dördüncü kartonun ise bir köşesi en büyük karton olan sarı kartonla çakışık. Tamam. Bir kenarı çakıştırılmış eşkenar üçgenlerin benzerlik oranı 1/3 olduğuna göre panonun ön yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir? Şimdi burada şöyle bir şey söz konusu aslında. 1/3 oranı varsa buna K dersen bu 3K olur. 1'e 3 oranı var çünkü yapışık olanlarda. Bu 3K ise burada da o zaman şöyle olur. Bu da bunun 3 katı olması lazım. Yani bu da 9K olur. Bu zaten 3K. 9K 3K daha ne yapacak? 12K. 12K 48. Bak onu kendisi vermiş. Buradan K'yi ne olarak bulursun? 48'i 12'ye bölersen 4 olarak bulursun. Şimdi K 4 ya. K 4 ya. O zaman 4 kere 9'dan şurası 36. Şimdi bak burası 36 olursa sen bunun yüksekliğini bulabilirsin. Yani ben burada şimdi şurayı biliyorum zaten. Alanı bulmak için şu yüksekliklerden giderek bu kenara ulaşabilmem lazım. Bak çünkü o yükseklikten geliyor. Şöyle çizeyim hatta bak. Görüyor musun? Şimdi burası 36 ise 90'ın karşısı 36 ise burası 60 ise burası 30 ise 30'un karşısı ne olur? 18 olur. 36'nın yarısı 18. 60'ın karşısı ne olur? 18 kök 3. Şimdi hocam bu nereden geldi diyebilirsin. Pisagor'dan da uygulanabiliyor. Ben özel üçgenden gittim. 90, 60, 30 üçgeninden ya da 30, 60, 90 her neyse. O zaman ben burada 90'ın karşısı 36 ise 30'un karşısı bunun yarısı 18. Zaten şeyden de anlayabiliriz. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Burası 18. O zaman burası da ne olacak? Pisagor uygularsan 18 kök 3. Bir de nereyi bulman lazım? Şurayı bulman lazım. Şimdi 1'e 3 oranı var ya, burası 18 kök 3 ise bu 3'te 1'e 6 kök 3. Bunun yüksekliği de bak şu kırmızının yüksekliği de, hatta onu da içine çizeyim mi renk değiştirip. O da ne olacak? Şu 6 kök 3 ise bakın 3'te 1'i, bu da bunun 3'te 1'i 2 kök 3 olması gerekir. 18 kök 3 2 kök 3 daha ne yapar? 20 kök 3. Senin şu kenarın 20 kök 3 oldu bak. 18 kök 3 2 kök 3 daha 20 kök 3. 20 kök 3 ile 48'i çarptığında bu da ne yapıyor? 960 kök 3 yapıyor. Doğru cevap Adana olmalıdır. Gerçekten bakın üst düzey bir soru tarzı. Burada eşkenar üçgenin özelliklerini çok iyi bilmek aslında önemli. Benzerliği iyi uygulamak önemli. O geçişleri yapmak ve bunları yaptığımızda aslında ne kadar da aslında böyle çözülebiliyor. Aşırı da bir işlem değil ama tabii ki o özel üçgeni görürsen, yoksa hani Pisagor'u uyguladığında vesaire yaptığında biraz daha uzayacaktır soru ama öyle de çıkıyor. Yani o şekilde de çıkıyor. Enerji korunumu yasası bir sistemdeki toplam enerjinin değişmeyeceğini ifade etmektedir. Enerji korunumu yasasına göre eğik düzlemin yüzeyinde sürtünme olmadığı kabul edildiğinde cisim bırakıldığı yüksekliğe kadar çıkıp aynı noktaya geri dönebilir. Bakın yani bırakıldığı yükseklik burası. Yine aynı noktaya kadar çıkıyor ve geri dönebiliyor. Tamam. Sürtünmenin olmadığı bir eğik düzlem var. A noktasından bırakılan cisim B noktasından geri dönmekte. Cisim A noktasından B noktasına kadar ok yönünde 40 metre yol almış ve F noktasının zeminden yüksekliğinin 2/3 kadar yükseklikte olan B noktasından geri dönmüştür. Şimdi F noktasının zeminden yüksekliğine biz 3x dersek burası 2/3 olduğu için 2x olur. Burası 2x ise burası da 2x'tir. Burası 90 derece, burası 90 derece. Buraya tek çizgi dersem buraya da tek çizgi derim. Çünkü eşit açıların karşısında eşit olacak. Aynı yolu almış. Yani burası 40 ise burası 20, burası 20 olacak. Bakın 12, 16, 20 üçgeni var. Nereden anladınız hocam? Çünkü 3'ün 4 katı, 5'in 4 katı. Burası da 4'ün 4 katından 16 olacak. Şimdi 2x 16 ise buradan x'i 8 olarak bulurum. 3x'te ne olur? 3 kere 8'den 24 olur. EF uzunluğu doğru cevap Denizli'dir. Ceren okuduğu bir derginin sayfasındaki resmi çok beğenmiş ve bir çalışmasında kullanmak amacıyla bu resmi aşağıdaki bir derginin kenarlarını paralel olacak biçimde kesmiştir. Dikdörtgen şeklindeki dergi sayfasının ve kesilen resmin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olup dergi sayfası ile kesilen resim birbirine benzerdir. Benzer olacak. Ayrıca kesilen resmin ön yüzünün alanı 48 santimetre karedir. Şimdi bak ön yüzünün alanı 48 santimetre kare ise resmin bu ne olabilir? 1'e 48 olabilir. 2'ye 24 olabilir. 3'e 16 olabilir. Çarpanlar katlar. 4'e 12 olabilir. 5 olmaz. 6'ya 8 olabilir. Şimdi öyle bir şey vermeliyiz ki gerçekten hani oranlar tutması da gerekir. O zaman deneyeceğiz burada. Örneğin 3'e 16'yı verdik diyelim. Yani burası 3 olsun. Burası 16 olsun. 48'de yapıyor. Peki 3'e 16 oranı bunun da 12'ye ne oluyor bakın şurası 28. 12'ye 28 oranıyla eşdeğer mi? Hayır, hiç alakası yok. O zaman biz bunu veremeyiz. Biz bunu veremeyiz. Neden veremezsiniz hocam? Çünkü oranlar tutmadı. O zaman değiştiriyorum. 3'e 16 bunu sezgisel olarak vermiştim.
Bazen böyle sezgisel denersiniz, çıkmaz. Çıkmayabilir arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Değiştireceksiniz. Başka bir değer vereceksiniz. Ve burada mesela 4'e 12'yi versek hocam olur mu acaba? 4'e 12'yi veriyorum. Bakın 4'e 12'yi verdim. 4 9 daha ne yaptı? 13 yaptı. Büyük, yani büyüğü için kısa kenar 13. Büyüğü için uzun kenar 24. 13 bölü 24. Eşit olması gerekiyor. 4 bölü 12. Hayır. Yani yine olmadı. Yine olmadı. Bak ama bunları eledim. Yani şimdi olmadı ancak yani bu olmayacakları hatta üstünü çizebilirim. Onları eledim. Bunları eledim. Peki hocam yani şunu sildim. Şunu sildim. 6'ya 8 versek. Buraya 6 versek. Buraya 8 versek. 9 6 daha ne yapıyor? 15. Uzun kenar ne yapıyor? 20. Kısa kenar ne yapıyor? 6. Kısa kenar ne yapıyor? 8. Şimdi bak. 15'te 5 3 kere, 20'de 5 4 kere, 6'da 2 3 kere, 8'de 2 4 kere. İkisi de bakın 3 bölü 4 3 bölü 4 oldu kısa kenar uzun kenar oranı. Evet, o zaman doğru verebildik şu an. O zaman biz bu dergi sayfasının ön yüzünün alanı için ne deriz? Bakın burası 15, burası 20 olduğu için 15'te 20'yi çarparız. 300 santimetre kare deriz. Doğru cevap Ceyhan olmalı. Değerli arkadaşım, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.